Merhaba arkadaşlar, Biaxe T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük videonun üçüncü bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu ikinci kanalım olan Biaxe T V kanalına atacağım. Biaxe kanalına attığım yeni videoyu izlemek istiyorsanız da açıklama kısmına link koyacağım. Ona tıklayarak, e, diğer kanalımdaki, yani Biaxe kanalımdaki videoyu izleyebilirsiniz. Biaxe T V kanalıma, yani bu kanalıma uzun zamandır video atmıyorum. Bu seriyi bu kanalda çekeceğimi söylemiştim ama bir türlü fırsat olamadı. Hani sınavlardır falandır, hani bir türlü fırsat bulamadım, zaman ayıramadım. Ama artık bu kanalda yeni videolar gelecek. Daha önce görmediğiniz, yani gerçek Biaxe ailesinden olan insanlar daha çok bu kanalda olacağına eminim. Çünkü, e, asıl, e, yani Biaxe ailesi, e, yani bu kanalda belli olacak arkadaşlar, söylediğim gibi. Daha çok bu kanala da video atmaya çalışacağım. İki kanala da videolar gelecek ama, e, tabii ki de Biaxe kanalıma yoğunlukta video gelecek. Bu kanalıma da, e, video atmaya çalışacağım ve bugün, e, bu kanalda uzun süre sonra ilk videomuz takla olsun dedim abi. Çünkü bizim kitle genelde taklacı oluyor. Hemen şöyle başlayalım. İlk üç kişiyi ben vurdum. Bakalım kırmızı takımdakiler ne yapıyor? Abi hayalet kurt oldu sanırım. Saklanıyorlar şu anda. Dördü de biz vurduk. Bakalım diğer adamlar nerede acaba? Kanarya'ya buradan selam söyleyelim. Bu arada arkadaşlar gölge kampındayım. Serbest takılıyorum arkadaşlar. Bu kanalda genelde serbest takılmaya çalışacağım. beş oldu. Abi sanırım, ee, birisi hayalet kurt. Çünkü, ee, üç kişi öldürdük. Bir tane de Raşit gördüm sanki. Raşit Raşit'i şimdi halledecekler. Gardi gel bakalım lan koçum. Bak şimdi. <laughs> Oğlum niye aşağı atlıyorsunuz abi ya? Adam bildiğin aşağı atlıyor. Tam öldüreceğim. Al işte. Beni mi gördünüz oğlum? <laughs> Beni, beni mi gördünüz? Hemen bana girişiyorsunuz abi. Of, buradan pıyalım hemen, yoksa bizi de alabilirler. Bir hayalet gördüğüm gibi sanki. Bakalım ne yapacak o hayalet. Ne haber lan? Abi ben bir, <laughs> şimdi bir kişiden Biaxe tükenmez sigaralar tükenir. Abi gerçekten çok güzel şeyler yazıyorsunuz ya. Umbreaker. Buradan selam söyleyelim. Lan diğer adam kaçtı. Bak şimdi ben onu nasıl yakalayacağım. Havada topla öldüreceğim lan. R'ye basmasa topla ölürdü ha. Lan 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 iki yüzden iki yüzden öldüm. Yuh. Yuh be koçum, on üç canımı bıraktı. Abi on üç can, ne ara on üç canım kaldı ya.
Lan git oğlum Raşit, bize gelme bak. Şurada yedilik yedi kişi vurmuşuz sadece. Abi en iyisi biz şu Raşit'i bir halledelim. Neredesin abi? Diğer adam nerede? Biaxe tükenmez, sigaralar tükenir. Bir de neydi? Biaxe ne kral ol ne paşa abi, çok güzel kafiyeli şeyler öğreniyorsunuz. Burada da bana yazıyorsunuz. Gerçekten bazen çok eğlenceli oluyor. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz biz e, tıfıl savaşları çekiyorduk. İşte ne bileyim tıfıl savaşlarında sürekli hani herkes zeki kurt oluyordu ya da hayalet kurt oluyordu. <laughs> Konuşurken öldüm. Hayalet kurt oluyordu. E, bunlardan hepsini çektik. O seriye tekrar hani dokuzuncu bölümde kalmıştık sanırım. dokuz, on, on, on bir, on iki diye gidebiliriz arkadaşlar. Tabii sizin isteğinize göre. Lan tam ben vuracaktım abi. Olmadı ki ama ya. Şu anda bizim mavi takımın skor otuz bir. Bakalım hayırlısı. Adam bizi bekliyor. Şu Biaxe gelse de beni bir öldürse diyor. Abi bizi de hayalet kurt öldürecek ya. Düşünsenize. Taklalı adam öldüremeyecek. <laughs> Özel hayalet kurt öldürüyormuş. Gerçekten çok daha kötü olur o ya. Neredesin oğlum? Abi seni gördüm, tamam. Arkandayım koçum. <laughs> Bunu yakaladık. Diğer adam nerede? Abi bir selfie diyor. Abi harbiden böyle kurttan bu G T A beş gibi bir oyun olsa böyle ne bileyim. Keşke Wolfteam yerine G T A beş gibi bir Wolfteam, yani bir online oyun oynasaydık, hani böyle herkes oynayabilseydi, beleş olsaydı falan. Hani aslına bakarsanız bu oyuna daha çok para yatırıyorsunuz. Yani G T A beşi bir kere alıyorsunuz, işte kaç para veriyorsunuz? Ee, işte G T A beş kaç milyon? İşte yüz yetmiş lira falan herhalde, bilmiyorum Steam'de. Ee, G T A beşi bir kere alıyorsunuz. Hani bir daha kesinlikle G T A beşe para yatırmıyorsunuz ama e, Wolf Team'e sürekli para yatırıyorsunuz. Belki de hani birçoğunuz bu oyuna kim bilir ne kadar yatırmıştır. Hani ben e, YouTube'a başlamadan önce oyuna gerçekten de ben e, dört yıldız çarlarda falan oynuyordum. Hani kasıcıydım gibi diyelim. Hani zaten ben oyunu çok fazla aşırı oynamadım yani. Bir dönem sadece klan ortamı için e, oynamıştım. Sonra zaten Metin iki oynuyordum ben. Hani Metin iki çarımın bana açılana kadar ben de hani Wolfteam oynayayım dedim. Benim Wolfteam hikayem öyle başladı arkadaşlar. Hani yani aynen öyle başladı yani. Metin ikide Ötüken'deydim. elli iki level savaşçım vardı. Savaşçım e, ban yemişti küfürden dolayı. Ben de hani lan ne oğlum <laughs> sen ne ara geldin oğlum lan? Abi bizim takım var ya, kırmızı takım konuşuyorum. Bizim takım, dur bakalım topla birini alabilecek miyiz acaba?
Abi bunu çok güzel vurduk ama. Bir tane daha taklacı var. Bunu da alırsak on numara olur. üç tane taklacıyı aldık abi. Karşıda üç taklacı oldu. Lan lan ilerleyemedim. Yuh lan, nasıl öldüm lan? Abi adam üç vuruş atmış. Kanarya bizi öldürdü. Yaşasın, Biaxe'yi öldürdüm. Yaşasın, Biaxe öldü. Abi ben ölümsüzüm ben. Benim yani keşke ben de sizin gibi hani böyle birini öldürünce sevinebilsem yani ne bileyim. Hani eskiden ne bileyim oyundayken hani ben sırf oyuna hani şu sebepten ötürü giriyordum. İşte klan ortamımız vardı. Bizim Mert, Ufuk, eski klan ortamı Dinatos diye bir klanımız vardı. Ee, orada işte Mert, ben, Ufuk falan hani e, bu arkadaşlarla falan takılıyor. Daha doğrusu o klan daha önceden vardı. O klanı sattılar. Sonra biz de kendi aramızda takılmaya başladık Wolfteam'le. İşte ne bileyim Metin ikiden ban yiyince bir ara Wolfteam oynadık. Sonra Wolfteam oynadıktan sonra işte Metin iki P V P oynadık. Hani bir sürü P V P oynadım abi. Şimdi aklıma gelen ne? Hero Metin iki vardı. Başka ne bileyim Darphane Metin iki vardı. Hani <laughs> şimdi reklam gibi oluyor ama olsun. Bu belki bu P V P'ler belki kapanmıştır bile. Hero kapanmadıysa bile bizim Darphane Metin iki vardı. Abi o kadar zevk alıyordum ki oyundan. Hani aklınız hayaliniz şaşar gerçekten. E, keşke şimdi olsa da keşke tekrar o günleri dönebilsem. Hani Metin ikide aldığım zevki hiçbir oyundan alamadım arkadaşlar. Hani buna Wolfteam de dahil. Hani bunu <laughs> açık açık söylüyorum. Hani Metin iki o kadar bağımlısıydım ki e, elli bir levelden elli iki level olacağım diye sabah otururdum. E, ilk başlar mesela Metin iki ilk başladığımda evde internet yoktu. Hani sabah internet kafenin önüne giderdik abi, siz düşünün. Hani çarı kasacağız diye sabahın köründe giderdik böyle saat yedi buçuk sekiz gibi akşama kadar çar kasacağız diye. Sonra zaten eve bilgisayar gelince de hani internet bir süre bağlanmadı. İnternet bağlandıktan sonra zaten abi biz hani yirmi dört saat bir gün boyunca hani hiç uyumadığımı bilirim. Hani gözlerim hani ciddi ciddi yirmi dört saat boyunca hiç uyumadan sadece işte ne bileyim su, kahve, işte tuvalete gidiyorduk. Yemek falan da yemiyordum. Çok zayıftım eskiden ben. E, Bayağı <laughs> bayağı bir zayıftım. Şimdi öyle değil tabii. Şimdi e, iyilendik yani, kilolandık. E, o zamanlar çok zayıftım. Hani yemek yemiyordum. Sadece hani yaşayayım ölmeyeyim diye hani yemek falan yiyordum, tuvalete gidiyordum. O derece bağımlısıydım Metin ikinin. Tabii şimdi Metin iki gibi oyunlar kaldı mı kalmadı. Metin ikiyi mahveden de P V P'ler oldu ve oyunun, e, bir dönemden sonra, yani Metin ikide bir dönemden sonra bir yere geldikten sonra mutlaka nakit çekmeniz gerekiyor. Hani Wolfteam gibi olduğu için, e, çok zor olduğu için. Hani bir de Wolfteam hani fazla zeka gerektirmeyen bir şey. Hani ne bileyim, e, işte uzas alsanız, rastgele tarasanız adam öldürebilirsiniz. Ama Metin ikide, e, Metin iki dediğiniz oyun biraz zeka gerektiren bir oyun. Hani bir strateji oyunu gibi. Hani orada ne bileyim, e, yani bir sürü dolandırıcılar falan. Yani Metin, yani Wolfteam ne abi, al taklayı, al uzası, işte önüne gelenlere rastgele sık. Hani Wolfteam dediğin şey, e, bu, bu gibi bir şey yani. Ama şey öyle değil Metin iki. Hani işte ne bileyim artı dokuz yapacaksın, işte dolunay basmak için, e, itemleri bulacaksın mesela. Dolunay hangi karakterden hangi şeyden çıkar. Ama Wolfteam öyle değil tabii ki de. İşte ne bileyim mesela çelik basacaksınız, demirciye çıkacaksın, metal, büyülü metal yapacaksın. Mesela kutsama kağıdı ne işe yarar, büyülü metal ne işe yarar, hani bu gibi şeyler, hani daha bir sürü şey var ama tabii ki de Wolfteam kesinlikle Metin iki gibi çok akıl gerektiren, zeka gerektiren bir oyun değil. Bugün çok güzel oldu abi. Ben bu, böyle bu türü sevdim abi. Sanki böyle sizinle sohbet ediyormuşum gibi oluyor. Çok <laughs> manyak oluyor gerçekten. Hani söylediğim gibi. E, bir videonun daha sonuna geldik. Söylediğim gibi diğer kanalımdaki videoyu izlemek istiyorsanız açıklama kısmındaki linklere tıklamayı unutmayın. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Umarım keyifli bir video olmuştur.